Hadi Ahlas Mert koş koş koş. Abi seni yakalayacak, koş.
Bip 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 bip.
Aferin. Koş bir daha çık koş. Ahlas Mert çabuk. Hadi oğlum koş koş koş. Abi seni yakalayacak.
Kardeşini tut bak oradan bilmez o düşer. Elif orada bekle. Elif orada bekle. Abi bekle.
Aferin Ahlas Mert'e.
Elif.
Bir daha oğlum.
Önceden veren şimdi kendi kaybediyor.
Hadi babacığım bir daha koş, merdivenlerden çık.
Şu şeye ata.
Bak abi gitti Ahlas Mert. Yakalayacaksın mı?
Tabii
Sevdi. Aynı çizgide devam. Emir abi geldi. Bip bip. Ahlas Mert bekle, tamam mı? Kardeşi bekle.
Anne. Elif buradayım. Gel. Elif buradayım. Çık gel. Otur kızım oraya. Otur. Otur. Ayaklarını uzat. Ayaklarını uzat.
Aferin Ahlas Mert'e. Hop. Bende ne elektrik var ya.
Çok çok elektrik.
Anne kamyonuma gel.
Ahlas Mert neredeymiş ya? Abiyi mi yakalayacaksın?
Elif, Elif ayağa kalk. Ayağa kalk. Ayağa kalk. Böyle.
Aferin.
Ama yere oturma pis.
Ahlas Mert bak abi gitti, koş koş, yakala yakala.
Sana dokunma.
Hayır kızım. Salıncağa binelim mi biraz daha?
Hadi oğlum koş koş koş. Bak Emir abi koştu.
Koş lan.
Seni yakalayacak.
Çabuk çabuk lan, çabuk lan.
Bak gözünün önünden ayrılmıyorsun, tamam mı?
<laughs>
Ahlas Mert hadi gel.
Hadi hadi kay hadi hadi. Abi geç.
Gelmiyor mu? Abi diye bağır. Abi de. Ahlas Mert.
Oraya git oraya.
Geldi mi? Kaç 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 kaç.
Geldi mi? Abi geldi mi?
Ahlas Mert geliyor abi. Yakala abiyi, kaçmasın. Nereye koşuyorsun? Abisi Ahlas Mert gitti. Nereye gitti?
Anne bak şu şeyde de var. Sarılı siyahlı.
Koş koş koş, çık oğlum çık. Hadi oğlum abi geliyor, kaç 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 kaç. Aferin.
Ama bak böyle koşturma Emir.
Hadi koş, merdivenleri çık koş.
Kamyonun orada. Hadi çık.
Ahlas Mert koş. Abi geliyor.
Buradayım kızım, buradayım. Elif buradayım. Emir.